Merhabalar sevgili CGTN Türk takipçileri, CGTN Türk özel yayınına hoş geldiniz. Ben Ulaş Can. Efendim, Amerika Birleşik Devletleri'nin Tokyo Büyükelçisi Rahm Emanuel Wall Street Journal için bir yazı kaleme almış. Burada da Çin'in ekonomik baskılarına karşı NATO benzeri bir örgüt kurulmasını önermiş. Tabii Sayın Emanuel burada bir kurnazlık mı yapıyor yoksa NATO'nun bir ekonomik örgüt değil de askeri bir örgüt olduğundan bir haber mi? Tüm bunları sevgili hocamız Profesör Doktor Barış Doster'le konuşacağız. Sayın Doster, hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkürler sevgili Ulaşcan. İyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Siz de gördüğünüzde benim gibi mi düşündünüz yoksa Emanuel'in dilinin altında başka bir bakla mı var? NATO'nun bir askeri örgüt olduğunu bilmiyor mu?
Bir kere Rahm Emanuel üzerinde biraz durmak gerekiyor. Adı geçen şahıs, yani ABD'nin Tokyo Büyükelçisi, önceki yıllarda ki bayağı da bir oldu, Beyaz Saray'da da önemli görevler üstlenmişti. Yani ABD müesses nizamında etkili olan biri. Beyaz Saray'daki görevi sırasındaki, eğer hafızam beni yanıltmıyorsa, böyle bir tür genel sekreterlik konumundaydı. Rahm Emanuel'in ülkesinin dış politikasının yapımı üzerinde, ABD siyasal seçkinleri üzerinde, ABD sivil asker güvenlik bürokrasisi üzerinde önemli, etkili bir şahıs olduğunu biliyoruz. Zaten şu andaki pozisyon da bizi teyit ediyor. Yani ABD'nin Japonya'da, Tokyo'da büyükelçisi olması onun bu kariyerinin bir kanıtı elbette, bir göstergesi elbette.
Evet.
Bu işin elbette bir boyutu. Şimdi ikincisi de geldiğimizde Japonya elbette ABD'nin bölge siyasalarında çok önemli bir devlet. Yani ister Quad dörtlüsünü ele alalım.
Hı hı.
ABD, Japonya, Avustralya ve Hindistan'dan oluşan.
Hı hı.
İster ABD'nin Japonya'yı Çin'e karşı cepheye sürme çabalarını fonda tutalım. İşte adları değişmekle beraber taraflara göre Senkaku Adaları ya da Diaoyu Adaları üzerinden Japonya her zaman ABD'nin bölge siyasetinde önemli bir güç. Yani her ne kadar kendisi Batı coğrafyasında bir devlet değilse de coğrafi konumu itibariyle Japonya hep Batı blokuyla, Atlantik blokuyla beraber hareket eden ve coğrafi olarak değil fakat siyasi olarak, fakat diplomatik olarak, fakat güvenlik mülahazaları boyutuyla hep Batı blokunda anılan bir devlet coğrafi olarak bulunmadığı halde. O bağlamda şimdi az evvel Quad'dan bahsettik. Başka başka örgütler de var. Mesela AUKUS var. Ülkelerin baş harfleriyle sıralarsak Avustralya, Birleşik Krallık ve ABD şeklinde. Daha eskilerden bir ANZUS vardı. ANZUS. Yine Avustralya, Yeni Zelanda ve Birleşik Devletler şeklinde. Şimdi şunu görüyoruz biz. Demek ki ABD minik minik NATO'ya kardeşler üretiyor orada.
Evet.
Bölge ülkelerini NATO üyesi yapamadığına göre bölge ülkelerini NATO ile beraber hareket edecek, NATO'nun yavrusu diyeceğimiz, NATO'nun küçük kardeşleri diyeceğimiz örgütler de bir araya getiriyor.
Evet.
İşte Quad gibi, AUKUS gibi, efendim daha eskilerden ANZUS gibi vesaire vesaire. Şimdi bu bize neyi gösteriyor? Bir, ABD'nin emperyalist karakterini gösteriyor. İki, NATO'yu o şekilde genişletemediği için NATO'ya yavrular, NATO'ya kardeşler üreterek NATO hizasında ABD güdümündeki devletleri ta Çin sınırına, Çin'in yamacına, Çin'i kuşatacak, Çin'i çevreleyecek kadar genişletmek istediğini, cepheyi büyütmek istediğini gösteriyor.
Evet. Hı hı.
Üç ve her zaman başından beri savuna geldiğimiz NATO'nun bir soğuk savaş örgütü olarak, ABD emperyalizminin saldırı ve işgal aygıtı olarak NATO'nun asıl Varşova Paktı'na, Sosyalist Bloka, Doğu Bloku'na, Sovyetler Birliği'ne karşı değil de asıl ABD nam ve hesabına NATO üyesi ülkeleri ABD'nin istediği hizada tutmaya yaradığını ve NATO'nun sadece bir savunma ve güvenlik örgütü olmadığını, savunma ve güvenlik boyutu yanında ekonomi politik tercihleri, ideolojik tercihleri olan bir çok daha geniş çaplı örgüt olduğunu gösteriyor bize Rahm Emanuel'in bu son açıklamaları.
Evet. Evet. Bu bağlamda belki şu da konuşulabilir hocam. Yani 20. yüzyılda şekillenmiş bir ticari durumla karşı karşıya dünya. Başını Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa sermayesinin hani küresel oligarşi diyebileceğimiz bir ekonomik cepheyle karşı karşıyaydı dünya. Ta ki Çin'in ve küresel güney diyeceğimiz ülkelerin bu varoluşa karşı koymaları ve ticaretteki rakamların Çin ve diğer ülkelerin lehine gelişmesiyle. Ve belli ki küresel finans oligarşisi bu durumu kabul etmeyerek yeni savaşlar belki de dünyanın önüne getirecek. Tabii İkinci Dünya Savaşı'nı hani yakından okumuş olanlar oradaki Japon saldırganlığını da biliyor, özellikle Çin'e karşı olanı. Burada yine benzer bir şey mi göreceğiz hocam? Yani belki de o zamanki Japon sermayesi artık küresel finansın içinde. Burada yeni bir savaş başlatabilirler mi? Tam da bu NATO benzeri örgütle. Önce ekonomik savaş, biliyorsunuz hem ABD'de hem Avrupa'da hem Türkiye'de de benzer bir durum başladı. Çin otomobillerine karşı çok yüksek vergiler getirildi. Hani uluslararası hukukta da belki yeri olmayacak şekilde. Bu şekilde durdurulamazsa reel bir savaşla da karşı karşıya gelir miyiz?
Şimdi anladığımız anlamda sizin de yüksek isabetle dikkat çektiğiniz üzere Ulaş Bey dostum, bir ikinci Dünya Savaşı, konvansiyonel savaşın ve işin bitiminde ABD'nin Japonya'da kullandığı Hiroşima ve Nagasaki'ye attığı bir nükleer savaşın bezediği, topla, tüfekle sadece cephede değil cephe gerisinde halkın, sivillerin de doğrudan etkilendiği bir savaş bugün için gerçekçi mi? Bence bugün için gerçekçi değil. Neden gerçekçi değil? Şundan gerçekçi değil. Birincisi, böylesi bir savaşta artık bugün nükleer kuvvet sahibi olan devlet sayısı çok daha fazla olduğu için. Nükleer silahı, nükleer başlığı, nükleer gücü olan ülke sayısı çok daha fazla olduğu için nükleer kullanmak bir avantaj teşkil etmez. Çünkü nükleer kullanmak için değil, asıl caydırıcılık unsuru kuvvetli bir silahtır diye elinizin altında tutulur. Ama bugün eğer bir devlet hasmına, rakibine, düşmanına bir nükleer başlıklı bomba yolladı mı, ona da nükleer başlıklı bir bomba yollanmasının önünü açar ki böylesi bir dehşet dengesi mevcudiyetini muhafaza ettiği müddetçe ben bir savaş beklemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Savaş beklemememin bir ikinci gerekçesi daha var. O da ticari ölçekte, ticari, iktisadi ölçekte. Artık dünyada ülkeler, büyük ekonomiler o kadar iç içe geçmiş durumdalar ki birbirlerine bağımlılık oranları, bağımlılık düzeyleri o denli yükselmiş durumda ki ticari, iktisadi olarak da böylesi bir anladığımız anlamda Birinci Cihan Harbi'nde benim gibi eskilerin harbi umumi dedikleri Birinci Dünya Savaşı'nda, Birinci Paylaşım Savaşı'nda olduğu üzere ya da sizin az evvel dikkat çektiğiniz İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu üzere ben bir savaş beklemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir üçüncü beklememe gerekçem daha var. Artık yüksek teknoloji, siber uzay, dijital ortamlar, hibrit savaşlar, toplum mühendislikleri, psikolojik harpler, vekaleten savaşlar hayatımıza öylesine girdi ki bunlar böylesine kullanıldığı müddetçe şirketler üzerinden savaşlar, istihbarat örgütleri üzerinden savaşlar, terör örgütleri üzerinden savaşlar, küçük ve bağımlı devletleri cepheye sürerek vekil güçler üzerinden savaşlar hayatımıza zaten son birkaç on yıldır çok daha görünür bir şekilde var.
Hı hı. Evet.
O yüzden belki biz Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndaki gibi bir Üçüncü Dünya Savaşı'nı beklemiyoruz. Ama biz az evvel anlatmaya çalıştığım madde üzerinden zaten bir Üçüncü Dünya Savaşı'nın belki de içinde yaşıyoruz.
Hı hı. Evet. Evet. Doğru.
O yüzden Ulaş Bey dostum, ben ABD'nin kurallarını koyduğu, ABD'nin kurumlarına öncülük ettiği IMF, Dünya Bankası ve benzeri, işte NATO olduğu üzere dünya düzeninin artık fazlasıyla tık nefes kaldığından, beri yandan ABD'nin hasım devletler, ABD hegemonyasına meydan okuyan devletler diye tanımladığı, hem doğrudan ABD savunma strateji güvenlik belgelerinde hem de ABD emperyalizminin saldırı ve işgal aygıtı olan NATO ittifakının belgelerinde tanımladığı ülkelerin, Çin Halk Cumhuriyeti gibi, Rusya Federasyonu gibi ülkelerin gelişmesine, kendi aralarındaki ilişkileri pekiştirmesine, öncülük ettikleri ittifakların Şangay İşbirliği Örgütü'nde olduğu gibi, BRICS ittifakında olduğu gibi genişlemesine koşut olarak farklı ülkeleri, farklı coğrafyanın ülkelerini, farklı ölçekteki ülkeleri de bu ittifakların bünyelerine katmasına koşut olarak da ben ABD ve ABD'nin yancısı Avrupa emperyalizminin gene bir büyük konvansiyonel nükleer savaşı göze alamayacağını, fakat bunu göze alamamakla beraber ekonomik olarak ekonomi savaşları, ticaret savaşları üzerinden adı geçen ülkeleri Rusya Federasyonu ve Çin Halk Cumhuriyeti'ni yakınındaki yamacındaki Batı güdümlü ülkeler üzerinden bu ülkeleri cepheye sorarak kuşatma, çevreleme hamlelerinin de bundan sonra aynen böyle devam edeceğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Peki bu bölgesel savaşlardan biri de bizim çok yakınımızda, belki de önümüzdeki saatlerde, yani uzmanların böyle yorumları da var. İsrail'in İran'a saldırmasıyla başka bir boyutta kazanabilir. Ama bir yandan da İsrail, Amerika Birleşik Devletleri olmadan bu kadar büyük bir saldırıya girişemeyeceği de yine uzmanların ortak görüşü. Peki ABD bu savaşa girerse doğal olarak NATO'da bir şekilde savaşın içine çekilmiş oluyor ve burada bizi bekleyen önemli bir tehlike var. Çünkü Türkiye'de ne yazık ki NATO üyesi. Kürecik'te ve İncirlik'te NATO üsleri var.
Maalesef.
Bunlar da doğal hedef oluyor. Türkiye böyle önemli bir yol ayrımına geldiğinde nasıl bir karar vermesi gerekiyor ve şu anki mevcut idaremizin bu kararı verebileceğini düşünebiliyor musunuz?
Hı hı.
Düşünüyor musunuz diyelim.
Şimdi bu elbette hem bugünün sorusu Ulaş Bey dostum, hem dünün sorusu, NATO'nun şekillendiği dünyanın sorusu, hem de asıl geleceğimizin sorusu. Şimdi NATO'nun şekillendiği dünyayı bir gözümüzde canlandıralım. İkinci Cihan Harbi bitmiş, Soğuk Savaş başlamış, ABD öncülüğünde bir ittifak ete kemiğe bürünmekte.
Hı hı.
Az evvel adını andığımız diğer örgütlerle aynı dönemin ürünü bir örgüttür NATO. Dünya Bankası, Uluslararası Para Fonu yani IMF, hatta ve hatta Avrupa Ekonomik Topluluğu, Avrupa Topluluğu ki sonradan adını Avrupa Birliği olarak alacaktır. Şimdi bunların tamamı Soğuk Savaş düzeninin ve Soğuk Savaş döneminin de başlangıç yıllarının, son yıllarının da değil, başlangıç yıllarının örgütleri.
Hı hı.
Dünya tasavvurları öyle. Bölge tasavvurları öyle. Kendilerine bakışları, müttefiklerine bakışları, hasımlarına bakışları, yaşadıkları coğrafyaya, kıtaya ve dünyaya bakışları öyle. Hep soğuk savaş ezberlerine dayanıyor. Dünyadaki güç bölüşümü de öyle. İktisadi güç, siyasi güç, askeri gücün dağılımı da öyle. Soğuk savaş mantığı var. Bir tarafta ABD, bir tarafta Sovyetler Birliği. Bir tarafta komünizm, bir tarafta kapitalizm.
Evet.
Bir tarafta NATO, bir tarafta Varşova Paktı. Bir tarafta Batı Federal Almanya, diğer tarafta Doğu Demokratik Almanya ve Berlin, özelde de Berlin Duvarı bunun simgesi. Ama artık öyle bir dünyada yaşamıyoruz.
Hı hı. Evet.
Her ne kadar öyle bir dünyada yaşadığımızı halen zanneden, maalesef koca koca rütbeler taşıyan eski ve mevcut yüksek komuta heyetinden subaylarımız olsa da, her ne kadar maalesef böyle düşünmekte olan hariciyecilerimiz olsa da, her ne kadar ne yazık ki böyle düşünen uluslararası ilişkiler profesörlerimiz olsa da, ama öyle bir dünyada yaşamıyoruz.
Evet.
Onlara kötü bir haberimiz var. Dünyada güç dengesi, güç dağılımı çok önemli ölçekte batıdan doğuya, Atlantik'ten Pasifik ve Avrasya'ya kayıyor. Yani 2024'ün dünyası, kendimize bakışımız, bölgemize bakışımız, müttefiklerimize bakışımız, dünyaya bakışımız 1950'lerin dünyası gibi değil. O yüzden bu ABD aleyhine ve sizin deyiminizde küresel güçler, gelişen, gelişmekte olan dünya, ezilen dünya, büyük kurtarıcı önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün deyimiyle mazlum milletler lehine bir durum söz konusu. O yüzden bugünkü veri koşullarda İsrail evet ABD'yi savaşa girmesi yönünde teşvik ve tahrik ediyor. İsrail doğru. ABD'yi kışkırtıyor. Çünkü ABD emperyalizmi olmaksızın İsrail Siyonizminin de olamayacağını bizler gibi İsrail de biliyor.
Evet.
İsrail'in bu barbarlığının, vahşetinin, katliamlarının, soykırımlarının en büyük destekçisinin ABD ve Avrupa'nın iri kıyım ülkelerinin Avrupa emperyalizmi, İngiltere, Fransa, Almanya gibi olduğunu hepimiz biliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Evet, İsrail diyor ki bu savaş bölgeselleşsin, daha da yayılsın. ABD de sadece diplomatik desteğiyle, teknolojik desteğiyle, istihbarat desteğiyle, silah, araç, gereç, mühimmat, teknik donanım desteğiyle değil. Bunların yanında ABD silahlı kuvvetleriyle, hava kuvvetleriyle, deniz piyadeleriyle de savaşa İsrail lehine girsin istiyor. Ama aması var. İsrail bunu istiyor. İsrail bu yönde ABD'yi kışkırtıyor ama ABD'nin de böyle bir nesnel olarak gücünün, böyle bir nesnel olarak kuvvetinin olmadığını, ABD de böyle bir savaşa girerse ABD karşıtı cephenin de ister istemez bu işe müdahil olacağını elbette ABD'nin kendisi de biliyor.
Evet.
NATO'nun dünyada barışın, refahın, istikrarın, kardeşlik işbirliğinin önündeki en büyük emperyalist odak olduğunu ve Türkiye'deki darbe girişimleri dahil, PKK, PYD, YPG, FETÖ terör örgütleri dahil bunlara en büyük desteğin NATO'dan ve NATO müttefiki batılı devletlerden geldiğini biz eğer fonda tutarsak, bunu hiç mi hiç unutmazsak zaten NATO'nun nasıl bir fesat odağı olduğu da çok net ortaya çıkıyor.
Peki hocam, 15 Temmuz'un bile NATO karargahlarında planlarının yapıldığı bugün ortadayken 15 Temmuz'un mağduru ve muhatabı olan hükümetimiz neden net bir tavır alamıyor NATO'ya? Hala bu kış komünizm gelecek endişesi mi var sizce?
Birincisi Türkiye'de elbette NATO, NATO'dan daha fazla ABD, NATO'yu araçsallaştıran ABD, ABD doğrudan kendisi ve NATO üzerinden, yani Atlantik sistemi, Batı emperyalizmin uzuvları, araçları, enstrümanları ve Batı ezberleri halen çok kuvvetlidir. Merkezin sağında ve solunda, iktidarı ve muhalefetiyle, milliyetçisinden muhafazakarına, siyasal İslamcısından Atatürkçüsüne ve elbette liberaller başta olmak üzere, merkez sağ dahil olmak üzere NATO ezberleri, soğuk savaş kafası çok kuvvetlidir. İki, elbette ABD'nin Türkiye'nin siyaseti, bürokrasisi, meslek örgütleri, sendikaları, akademisi, medyası üzerinde büyük bir nüfuzu, büyük bir etkisi söz konusudur ve üçüncüsü elbette NATO'yu kararlı, tutarlı ve bütüncül bir şekilde ideolojik yönüyle de, sadece askeri boyutuyla değil, sadece darbelere verdiği destekle değil, onları içeren ama onlardan ibaret olmayan ideolojik yönüyle de, sınıfsal yönüyle de, ekonomi politik yönüyle de eleştirmek ve NATO'ya karşı cepheden kararlı, tutarlı, yürekli bir şekilde tavır almak elbette özgüven gerektirir.
Hı hı.
Elbette bir iddia gerektirir. Elbette cesur olmayı, yürekli olmayı gerektirir ki maalesef, maalesef, maalesef diyelim, Türk akademisinde, Türk meslek örgütlerinde, Türk siyasal hayatında bu cesaret, Türk siyasetinde bu cesaret uzunca zamandır göremediğimiz ve özlediğimiz bir cesaret. Yani söz konusu NATO oldu mu, dikkat ederseniz iktidar ve muhalefet, merkezin sağı ve solu, hatta maalesef bir kısım sosyalistler de dahil olmak üzere siyasi cephenin neredeyse tamamına yakını, tamamı demeyelim ama tamamına yakını NATO konusunda hizalanıyorlar.
Evet. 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 Ne yazık ki diyelim biz de. Sayın Hocam, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi yayınlar diliyorum sevgili Ulaşcan.
Evet. CGTN Türk'teydiniz efendim. Konuğumuz Profesör Doktor Barış Doster'di. Bir başka programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.